Bak kayıt tuşuna bastım. Hemen arkadan brrr brrr diyor. Bak kayıt tuşuna basmadan önce ortalama 7 saat geçti. Ses yok. Kayıt tuşuna bastım ve aşağıdan mır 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 ötüyor. Selamlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerin de işine çok fazla yarayacağını düşündüğüm bir olayla geldim. Nerede beleş oraya yerleş politikamız var biliyorsunuz. Bu politikalardan yola çıkarak ben de sizlerin faydalanabileceği olayları mümkün oldukça alıyorum. Bu adamlar normalde bana işbirliği için geldiler. Ben de dedim ki aga bana elle tutulur şeyleri ver. Ben de ona göre takipçilerle paylaşayım. Yani onun haricinde bana öyle böyle bunları satın alsınlar buna gelme. Tamam dediler. Bana bir tane kod verdiler. Sizinle paylaşacağım kodu verdiler. Siz de girip bakabiliyorsunuz. Bir de Metaverse alanını gösterdiler bana. Girip hem ona bakacağım hem de ekstra olarak şu an arka planda zaten siz de görüyorsunuzdur. Sizlerin de görevler yapıp para kazanabileceğiniz bir alan var. Orayı göstereceğim değerli arkadaşlar. Onun linkini de paylaşacağım. Buradan yola çıkarak sizler yolunuzu bulacağını düşünüyorum. Yani kalkıp gidin bu projeyi satın alın gibi şeylerden bahsetmiyorum. O zaman ben kendimi aşağıya alıyorum. Şuraya alıyorum. Siz de kanala abone olup videoyu beğeniyorsunuz. Hadi bakalım videomuzu ışık hızıyla geçelim. Öncelikle projemiz bu değerli arkadaşlar. Ya ben bunu çevirdim, tamam mı? Cuberium diye çıkıyor. Bana göre Cuberium bu. Yani ya Cuberium, Muberium, Siberium boş verin. İsmi burada zaten sol üst tarafta yazıyor. Bazen çok şey oluyorlar, tamam mı? Dalga geçmeleri için fırsat veriyorum aslında bazı arkadaşlara ben. Çünkü bana çok triggerlı olan bazı arkadaşlar var. Diyorlar. Abi daha sen de adını okuyamıyorsun. Kalkmışım burada bize şov yapıyorsun. Alın size bir fırsat daha. Bunların bir metaverse projesi değerli arkadaşlar. Benim metaverse'lerle olan alakamı şeyini biliyorsunuz zaten. Genel olarak yorumlarımı da biliyorsunuz. Yapmaya çalıştıkları, hedeflemeye çalıştıkları olay da şu aslında. İşletmeleri nereye almaya çalışıyorlar? Metaverse arazisinin içerisine almaya çalışıyorlar ve müşterileri de oradan hedeflemeyi planlıyorlar. Yani oradan hizmet vermeyi planlıyorlar. Ama arka planındaki şeye baktığımda Bitcoin White adında bir tane proje, daha doğrusu bir şirket bunları desteklediğinden dolayı ben de birazcık aslında bu tarafa doğru birazcık eğilimli oldum. Neden? Çünkü bu şirket kriptoyu kim kabul eder? Örnek vereyim. Siz İzmir'e geldiniz. İzmir'de kriptoyu kim kabul eder diye burada arama yaptınız. Tabii ki şuradan burada çıkmaz. Sizlerin bunları bulmanız için aracılık eden bir web sitesi ve bunlar da bunu Metaverse evrenine taşımayı planlamışlar. Web sitesinde zaten konularla alakalı detaylar hepsi yazıyor değerli arkadaşlar. Ben şimdi sizlerle beraber bunun Metaverse projesinin içerisine gireceğim. Yani alanın içerisinde neler var bunlardan bahsedeceğim. Şimdi sağ üst tarafta kübü keşfedin diye bir yer var. Bu kübü keşfedin kısmına bastığınızda Metaverse'e girin. Hemen bu sol tarafta. Şimdi bunu size anlatıyorum çünkü siz de gireceksiniz. Burada bir kod girmeniz gerekiyor. Bu kod bana ayrı, size ayrı kod ürettirdim. Şimdi benim kendi kodumu bulmam lazım. Şimdi ben kodumu buldum fakat kodu yazdıktan sonraki ekrana geçeceğim.
İşte bastık. Direkt olarak zaten bizi bunların oluşturmuş olduğu metaverse şeyinin içerisine, yani arazinin içerisine atıyor değerli arkadaşlar. Şu an hala tabii ki de yükleme olayları birazcık uzun sürebilir. Dayı bir dakika dayı. Dayı bir dur. Oo, sesi kısmam lazım. Ha, arka plan sesini kıstık, tamam. Aa, bastı. Oo, ses ayarı falan da çok şeymiş lan. Alan bu değerli arkadaşlar. Yani bu alanın içerisinde normal klasik, şimdi az buçuk benim yorumum zaten bu konularla alakalı biliyorsunuz. Daha buralar dolmadı. İşte bunların hedeflediği olaylardan bir tanesi de şu aslında. Örnek vereyim, siz X bir bankasınız. X bir banka olarak şuradaki araziyi satın alıyorsunuz. Ve siz bu caddede burada ne olmuş oluyor? Otomatik olarak bir tane araziniz olmuş oluyor. Yani bir şirket, bir restoran, bir kafe tarzı olaylarla alakalı genel olarak bunlar yapılıyor. Şimdi mesela buradan ilerleyelim. Mesela tık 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 tık. Burada bir tane kafe var, bir tane bank var. Bunların hepsi tam beta aşamasında olduğu için büyük ihtimalle çok fazla bir alan yok. Ama gün geçtikçe büyük ihtimalle buraların hepsi satın alındıkça dolacaktır değerli arkadaşlar. Burada ne varmış? Burası ne ya? Kafe. Tamam, kafenin Metaverse'de ne oluyor olabilir ki? Sanal olarak çay mı içeceğiz? Ha, bu topluluk mevzusu olarak düşünülebilir aslında. Yani kafeye giriş yaptığınızda görmüş olduğunuz üzere bunlar ilerleyen zamanda oturma mevzuları falan çıkacak. Bu şekilde satın alıyorsunuz ve şirketinizi bu metaverse arazisinin içerisinde tanıtıyorsunuz. Bunun gibi düşünün yani. Hani bununla alakalı size şu an gösterebileceğim, bunlar içeride çok fazla olmadığı için gösterebileceğim. Yani yok zaten. Bunu şey yapalım. Bizim işimize yarayacak olan tarafa geçelim aslında. Bence burayı çok şey yapmıyorum. Yani bunu kapat. Size onunla alakalı kod vereceğim değerli arkadaşlar. Aşağı taraflarda. Oradan da tık hemen şey yapabilirsiniz. Girip kendinize bakabilirsiniz ama çok girip bakacağınızı sanmıyorum. Siz olayın birazcık beleş tarafındasınız. <laughs> Şimdi ben buradaki linki sizlere zaten bırakacağım değerli arkadaşlar. Buraya sizden ricam, şimdi connect diyor. Cüzdanınızı bağlarken ana bakiyenizin olduğu cüzdanları ne yapıyorsunuz? Sakın ola sakın bağlamıyorsunuz. Buraya normal bu tip işler için kullandığınız cüzdanları bağlayın. İçerisinde para olmayan cüzdanları bağlayın. Neden? Yani benim daha önceki videolardan da biliyorsunuz. Bağlamayın arkadaşlar. Bu herhangi bir en güvenilir bir yer bile olsa ana bakiyenizin olduğu şeyleri mümkün oldukça bir web sitesine bağlamayın. Ama normal şeylerde buradan direkt Connect Wallet dediğinizde bağlanabiliyorsunuz. Buradaki ödül olayı da şu aslında. Şimdi sosyal medya hesaplarını sizlere takip ettirtiyor. Ondan sonra Discord'daki belli başlı olaylardan bahsediyor. Twitter, sonra aşağı taraflarda bir sürü olaylar var arkadaşlar. Günlük olarak yapabileceğiniz görevler var. Burada siz her görev yaptıkça size belli başlı şeylerden veriyor. Bak burada 250 X veriyor. Anladınız? Bu X'leri topladıkça da toplamda 5000 dolarlık bir ödül havuzu varmış. Bu ödül havuzundan paranızı hop ne yapıyorsunuz? Topluyorsunuz. En başında söylemiştim ya zaten sizlere. Nerede beleş oraya yerleş politikamız tam olarak bize burada bunu gösteriyor. Nerede beleş oraya yerleş politikası. Çünkü ben bu adamlara söyledim. Hani benim takipçiler biraz uyanıktır. Benim takipçiler nerede beleş oraya yerleş politikasını birazcık sever diye. Bu konularla alakalı da anlatabileceklerim bunlar. İşinize gelen taraf bu taraf aslında sizlerin. Ne demek istediğimi anladınız. Yine kafanıza takılan bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.